Billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Babu temyizi. Bugün temyiz babının birinci dersini okuyoruz. Temyiz de caizdir. Temyizün de caiz. Yanın kesesini makabildeki mimen nakil edersek ya hasbedersek temyiz olur. Nakil yapmazsak temyiz olur.
Temyiz.
İkisi de nedir? Caiz. Şimdi buna babun yani haza babun, öyle değil mi? Ve temyizu. Ve temyizu. Temyiz. Bildiniz değil mi? Temyiz nedir? Ve huve ismun fadlatun. Kelamın bir rüknü olmaz. Nekiretun marife olmaz. Öyle değil mi Abdülber? Camidun hal gibi müştak olmaz. Mufessirun lima in behemem. Mubhem olan bir şeyin müfessiridir. Onun tefsir edicisidir. Onun açıklayıcısıdır. O men beheme de mine zevati. Men beheme o da nedir? Mine zevati, o da zevatlardandır. Demek ki temyiz mubhem olan zatları ne ediyor? Tefsir ediyor, açıklıyor. Bildiniz mi? Tabi şimdi bu tarifi biraz inceleyelim, ondan sonra şerhine geçelim. Şimdi temyiz zatları beyan ediyor. Mezkur zatı beyan eder bazen. Bazen mukadder zatı ne ediyor? Beyan ediyor. Mesela dinliyorsun Abdülber. İndi ritlun. Ritl yani bir miktar, bir kilo. Bu ritlin zatı mubhem. Yağ mıdır, nedir? Zeyten gelir, ritlunu temiz eder. Bak ritlun mezkur bir nedir mücahit? Mezkur bir zattır. Onu tefsir ediyor. Mukadder zat ne gibi? Tabe zeydun. Tabe ne demek tabe zeydun?
Zeyd.
Zeyd güzelleşti, güzel oldu. Ne yönüyle? Bunun manası bakın dikkat edin. Tabe şey'un mensubun ila zeydin. Bunun manası budur. Tabe şey'un mensubun ila zeydin. Zeyd'e mensup bir şey. O şey nedir? Nefsen. Bak bu nefsen o tabe zeydun arasındaki mukadder zat var ya o şey. Onu ne ediyor? Onu tefsir ediyor. Ha, özet olarak temyiz bazı kitaplarda geçiyor. Ya zatı beyan ediyor ya nispeti.
Nispet diyenlere göre hani tabe Zeydun, zahiren tabenin Zeyd'e olan nispeti mubhemdir, onu beyan ediyor. Zahire göre oradaki temyiz nispeti beyan ediyor. Ama hakikatine bakarsak temyiz her yerde zati beyan ediyor, zati tefsir ediyor. Ya zat-ı mezkuri tefsir ediyor, ya zat-ı mukadderi ne ediyor? Tefsir ediyor. Abdülber oldu mu olmadı? Mücahit bildiniz mi? Tamam. Peki bununla ne çıktı? Ra'eytu aynen cariyeten. Ben akan bir neyi gördüm? Ben akan bir ayni gördüm. Akan ayn nedir? Pınardır. Öyle değil mi? Şimdi bu cariyete ayni beyan ibhamını kaldırıyor mu, kaldırmıyor mu? Kaldırıyor. Yalnız ibhamdan murat o ki ved'inde var. Nerede var?
Vadında.
Burada ved'de ibham yok. Şimdi ayni pınara ved ederken, akan suya ved ederken ibham yok. Ama birkaç şeye ved edildiği için ibham oluşuyor. Ha bizim buradaki ibhamdan murat ved'inde olan ibhamdır. Nerede olan ibhamdır?
Vadında
Ved'inde olan ibhamdır. Bu raytu aynen cariyete elfaz-ı müşterekteki ibham o mevdullahunun taaddüdünden kaynaklanıyor. Vededen kaynaklanmıyor. Bir de bedel de çıktı. Müfessirun kaydiyle ne çıktı? Bedel de çıktı. Niye? Bedel mubdel minhu tefsir etmiyor. Bedelde nedir? Mubhem bir şey. Bak mubhem ne yapılıyor? Mubhem bir şey terk ediliyor. O mubdel minhudur. Muayyen bir şey irade ediliyor, bedeldir. Orada bir şey bir şeyi tefsir etmiyor bedelde. Ya orada terkul mubhem iradetül muayyendir. Müfessirun demeyle elf ra'eytu aynen cariyeten gibiler de çıktı. Bedeller de çıktı. Niye? Bedel niye çıkıyor? Bedelde tefsir yok. Zikrül mubhem, terkül mubhem, iradetül muayyen var. Ra'eytu aynen cariyeten niye çıktı? Çünkü buradaki ibham ved'de olan bir ibham değil. Taaddudul mevdu'u lehu'den kaynaklanan, taaddudul ved'den kaynaklanan bir ibhamdır. Yoksa ved'in zatında ibham yok. Mevdu lehu'nun zatında ibham yok.
Peki beni dinleyin. Ra'eytu hazer racule. Hani ismul işaretin sıfeti. İsmul
İşaret sıfatı.
o racule hazeyi ne ediyor? Koyu tefsir ediyor. O da bu temizin tarifi, ona da şamil geldi mi gelmedi? Biz diyoruz gelmedi. Niye? Çünkü hazanın mevdu'ul lehusu tabisinin için erkendir. Hazanın mevdu'ul lehusu mutekadimlere göre mefhum-i kullidir. Kısa kesiyorum. Müteahhirlere göre o efradlardır. Buradaki efradlardır. Ama mütekaddimlere göre esmaül işaret haza mefhum-i kulliye vad edilirken o cüziyatlarda ne yapılıyor? Kullanılıyor. Ha buradaki ibham neden kaynaklanıyor? Mevdu'u lehunun taaddudundan veya müstamelu fihinin taaddudundan kaynaklanıyor. Yoksa vadada ibham yok. Esmaül işaretin sıfatı da çıktı. Niye? Esmaül işaretin sıfatı ya mevdu'u lehunun taaddudundan kaynaklanan ibhamı kaldırıyor, ya müstamelu fihinin taaddudundan kaynaklanan ibhamı kaldırıyor. Yoksa mevdu' lehunun zatında ibham yoktur. Oldu. Atul beyan da çıkıyor. Niye? Çünkü atul beyan da, yani atul beyan gelir mübeyyenini beyan etmiyor, ibhamını kaldırmıyor. Ne etmiyor? İbhamını kaldırmıyor. Yani ne var? Bir kişinin, bir Müslümanın iki ismi gelir. En eşer gelir de o gayri eşeri ne ediyor? Açıklıyor. Yoksa ibham diye bir şey yok. Çünkü diyelim Ebu Hafs'ın Ömer'u. Ebu Hafs'ın mevdu lehunde de ibham yok. Ömer'inkinde de ne yok? İbham yok. Sade ibham Ebu Ömer, Ebu Hasan biraz daha şöhreti olduğu için Ömer'e geliyor. Ebu Hasan ne oluyor? Atful beyan oluyor. Oldu. Yani Ömer'in Ebu Hafs'ta biraz hafa var. Ömer'de şöhret var. Ha Ömer o şöhretinden dolayı, atful beyan şöhretinden dolayı onun zikriyle mübeyyenin hafası ortadan kalkmış oluyor. O mübeyyenin ibhamı, Ebu Hafs'ın ibhamı vadinden kaynaklanmıyor. Ya şöhreti olmadığı için ibham orada meydana geliyor. Bizim temiz dediğimiz, temiz mümeyyezin tefsir ediyor. O mümeyyez o şey ki onun ved'inde, mevdu lehunde ibham var. Temiz geliyor, onu kaldırıyor. Atul beyan mübeyyenin ved'inde, mevdu lehunde bir ibham olup onu kaldırmıyor. Ya mübeyyenin ademul iştiharından dolayı bir ibham, bir hafa oluşuyor. Atul beyan gelir. O adem şöhretten meydana gelen ibhamı ne yapıyor? Ortadan kaldırıyor.
Tabi bunu biraz özet olarak söyledim. Aklınızda kalsın, ileride bakarsın. Şimdi evvelen tarifu temyizi. Çünkü evvelen tarifu temyiz yok. Metinde temyizi tarif ettik. Şimdi şeyh onu ne yapıyor? Açıklıyor. Minel mensubati etemyizu. Minel mensubati etemyizu. Temyiz mensubatlardandır. Etemyizu mubteda. Minel mensubati temyizin neydir? Haberidir. Hatta babun ve temyize, eğer babun olmasaydı ve temyize mensup okurduk. Halde mensup değil miydi? Öyle değil miydi? Yok, orada da aynı öyle değil. Minel mensubati et-temyizu. Minel mensubati'deki min teb'id içindir. Yani et-temyizu ba'dul mensubati. Temyiz mensubatların bir kısmıdır. Peki temyiz nedir? Ve huve meştema'a fi hamsetu umurin. Temyize iyi dikkat edin. O şey ki kendisinde 5 emir toplanmış, cem olmuş. Temyiz odur. Bir bakalım bu 5 emir nedir? Bir yerde temyiz gelince bakalım bu 5 emir orada cem olmuş mu? Olmamış. Diyor ehaduha en yekune ismen. Temyiz isim olmalı. Yani temyiz olan şey isim olmalı. Bir yerde temyiz geldi bakarız. İsim değil de fiil veya harf ise o temyiz olmaz. Oldu mu olmadı? Ve sani en yekune fadleten. Ne olacak? Fadla olacak. Fadla olacak. Bir yerde temyiz geldi bakarız. Kelamın bir rukni ise, musned veya musnedu ileyhisi ise o ne olmaz? O temyiz olmaz. Ve salisu en yekune nekireten. Bir yerde marife geldiği zaman bu temyiz değildir deriz. Ve rabi'u en yekune camiden. Ve rabi'u en yekune camiden. Ne olacak? Camid olacak. Camid olacak. Muştak ne olamaz? Temyiz olamaz. Yalnız camid şartı bilin ki galibi bir kaydır. Daimi değil. Bazen temyiz muştak gelebilir. Nadir olsa da gelebilir. Bak, isim olması daimidir. Fadıl olması daimidir. Nekre olması daimidir. Ama camid olması galibidir. Galibi bir şarttır. Vel hamisu en yekune mufessiren limen beheme. Mubhem olan bir şeyin müfessiri olacak. Vel hamisu en yekune mufessiren limen beheme mine zevati. Mubhem olan zevatların neyi oluyor? Müfessiri oluyor.
Abdülber bildin mi? Yani temyiz olan bir şey bir zat-ı mübhemi tesir etmiş olmalı. Bir temyiz geldiyse bir mübhem zatı eğer tesir etmiyorsa o temyiz değil. Vel hamisu en yekune müfessiren lima inbeheme. O ma da nedir? Mine zevati. İnbeheme ne sığedir? Aferin. İnkata babıdır. Doğru. İnbeheme inkata. Oldu. Öyle ise madem temizde bu ne? Temizde bu beş şart aranıyor. Fehve temyiz muvafikun lil hali. Temyiz hale muvafıktır fil umuri selasetil ula. Ula da olur, uvveli de olur. Çünkü nedir?
Ula.
Ula. Temyiz ilk üç şartta, ilk üç emirde hala nedir?
Uygun.
Hale muvafıktır. Hal da isim olacak. Hal da fadla olacak. Hal da ne olacak? Nekire olacak. Öyleyse temizde bu üç şey temizde de aranıyor ise öyleyse nedir? Öyleyse bu ilk üç şeyde temyiz hale nedir?
Muvafık.
Muvafıktır. Ve muhalifun fil emreynil ahireyni. Ama son iki emirde temyiz hale nedir? Temyiz hale muhaliftir. Fil emreynil ahireyni. Demek camid, temyiz camid olacak. Bu şart temizde var. Hal müştak olmalı. Velev ki temizde bu şart galibi bir şart olursa dahi hal temyiz, hal ne olur? Hal camid olmaz, müştak olur. Bir daha müfessiren limen behme mine zevati dedi. Hal hiçbir zaman mübhem bir zatı beyan etmiyor. Ya ne ediyor? Bir zilhanın heyetini beyan ediyor. Câeni Zeydun rakiben. O rakiben Zeyd'in meciyet haleti, keyfiyeti neydi? Rukubdi. Onu beyan ediyor. Yoksa Zeyd'in zatını ne etmiyor?
Yani
Beyan etmiyor. فَمُوَافٌ لِلْحَالِ فِي الْاُمُورِ سَلَاسَةِ الْاُولَى وَمُخَالِفٌ فِي الْاَمْرَيْنِ الْاَخِيرَيْنِ. Her iki emri ahirde nedir?
muhaliftir.
Muhaliftir. Ve muhalifun fil emreynil ahireyni. Oldu mu olmadı? Niye iki emri ahirde temyiz hale muhalif? لِأَنَّ الْحَالَ müştakun. Hal nedir?
Muştak.
Temyiz dördüncü neydi? En yekune camiden. Temyiz camid olacak. Hal ne olur? Müştak olur. Mubeyyinun lil heyati.
Temyiz heyatın mubeyyinidir. Ama hal heyetleri beyan ediyor, keyfiyetleri beyan ediyor. Ama temyiz zatları ne ediyordu?
Beyan
Beyan ediyordu. Bak, لِأَنَّ الْحَالَ muştakun değil mi? Ve temyizu camidir. Elhamdülillah. Yehdina ve yehdikumullah. Bakın dikkat edin. لِأَنَّ الْحَالَ muştakun. Mücahit anladın mı?
Evet.
Hal hal ve temyizu camidun. Hal mubeyyinun lil heyati. Temyiz mubeyyinun li zevati. Demek doğru. Bu son ne?
İki.
Bu son iki emirde temyiz hale nedir? Muhaliftir. Oldu mu? Burada bir haşiye var ki yok. Orta size okurdum. Yettefikul halu ve temyizu fi hamseti umurin. Yok mu sizde? Ben okuyan belki bir yerde görürsün. Temyiz ile hal beş şeyde muvafıktırlar. Hani yukarıda üç yerde muhalif, üç yerde muvafık, iki yerde muhalif dedi ya. Bu biraz daha açıyor. Temiz hal üç şey, beş şeyde muvafıktırlar. El-evvelu enne kulle vahid minhuma ismun. O da isim, o da isim. Ve sani enne kulle vahid minhuma fadlatun. O da fadla, o da fadla. Ve salisu enne kulle vahid minhuma nekiretun. O da nekire, o da nekire. Ha yukarıda bu üçü vardı değil mi? Ha ve rabi enne kulle vahid minhuma mensubun. O da mensup, o da mensup. Yukarıda bu yoktu. Vel hamisu enne kulle vahid minhuma mufessirun lima kablehu.
İkisi makam.
Ha biri zatı tefsir ediyor, biri heyeti, o ayrı. O da makabli tefsir eder, o da makablini ne eder? Tefsir eder. Ama ve yefterikani fi seb'ati umurin eyden. Beş emirde muvafık oldukları gibi yedi emirde temyiz ile hal birbirinden ne? Ayrı düşüyorlar, birbirine muhalif düşüyorlar. Evveluha ennel asle fil hali en yufessir heyete sahibi. Hal sahibin heyetini beyan ediyor. Ama ve temyizu yufessiru men beheme min zevatin ev nisbetin. Bak burada ya zatları beyan eder ya ne? Nispeti beyan eder. Tabi nispeti de beyan eder, zahir olarak nispeti beyan eder. Hakikat itibariyle o nispetteki mukaddes zatı beyan eder. Birinci farkı öğrendik mi? Birinci fark temyiz sahibinin hal, sahibinin heyetini beyan ediyor. Temyiz sahibinin zatını veya nispeti beyan ediyor. Ve saniha ennel asle fil hali en yekune muştakan vel aslu fi temyiz en yekune camiden. Halda asıl ne? Muştak. Temyizde asıl camid. Ve kad yekunu kullu vahidin minhuma ala hilafil asli fi. Ve kad yekunu oluyor kullu vahidin minhuma ala hilafil asli fi. Halda asıl ne? Muştak. Temyizde asıl ne?
Cam.
Bazen temyiz muştak, hal camid gelebilir. Hilafıl asıl olarak. Ve salisuha ennel hale ye'ti zarfen ev caren ev mecruren ev cümleten ismiyeten ev fiiliyeten. Hal bunlar hepsi gelebilir. Ama ve temyize la yeci'u ala vahidin minha.
Temyiz ne zarf gelir, ne car mecrur gelir, ne cümle ismi. Ev caren ev mecruren öyle değil. Ev caren ve mecruren olması lazım. Temyiz hal ne gelebilir? Zarf gelebilir, car mecrur gelebilir, cümle ismi gelebilir, cümle fiili gelebilir. Ama temyiz bunlardan hiçbiri olmaz. Oldu mu olmadı? Ve rabi'a dördüncüsü, hani yedi yerde birbirine ayrı düşürler dedik ya. Ennel hala kad yekunu muekkiden li sahibihi ev li amili. Hal bazen sahibini tekit ediyor, bazen amilini tekit ediyor kıyası olarak. Ve emme temyizu felâ yekunu muekkiden li ahadihima. Temyiz ne sahibini tekit eder, ne amilini ne eder? Tekit eder. Ala mazheb ilil cumhur. Bel in ca muekkiden, bir yerde muekkid gelirse feynev yekunu muekkiden işin gayre amili ve gayre sahibi. Amil ve sahibinin gayrisi olan bir şeyin tekidi için gelir. Oldu mu? Ve hamisuha yedi demiştik ya. Beşincisi ennel hala kad yekunu gayre mustagnan anhu. Bazen halden bak fazla olmasına rağmen mustagna anhu olmaz. O zikredilmeden mana olmaz. Ama ve temyizu la yekun bihazil menzileti. Temyiz bu durumda değil. Temyiz her yerde mustagna anhudur. Ama hal bazen mustagna anhu olmaz. Bak bel ve mustagnan anhu daimen. Temyiz daima mustagna anhudur. Ne demek hal bazen mustagna anhu olmaz, temyiz daima mustagna anhudur? Yani enne manel kelami la yesudu bidunihi. Temizi ne zaman atarsan kelamın manası bozulmaz. Ama bazı yerlerde hali atarsan mana bozulur. Şimdi yoksa bakın bunlar çok iyi ha. Ve sadisu altıncısı ennel hala yecuzu takdimuhu indel cumhur ala amilihi. Hal kendi amil üzerine mukaddem olabilir. Ne zaman? İze kanel amilü fi'len mutasarrifen ev vesfen yeşbehul fi'le mutasarrifen. Halın amili fi'le mutasarrif veya fi'le mutasarrifin şibhi bir vasıf olursa hal o amilin önüne geçebilir. Fe emme temyizu fe la yecuzu indel cumhuri takdimu ala amilihi. Temyiz hiçbir zaman amilin üzerine ne olmaz? Mukaddem olmaz. Velev kâne fi'len mutasarrifen. Temyizin amili fi'le mutasarrif olsa dahi temyiz amilinin önüne geçemiyor. Ve sabi'u yedinci fark, sonuncu fark ennel hala yecuzu en yekune mutaaddiden. Bir zilhale iki üç hal gelebilir. Ve emme temyizu fela yecuzu taadduduhu aslen. Temyiz asla mutaaddid olmaz. Her bir şeye bir temyiz gelebilir. Demek hal ile temyiz beş şeyde birleşiyorlar, yedi şeyde ayrılıyorlar. Bu haşiyenin söylediğini söylüyor. Ama bizim Şerhul Katır'ın söylediğine göre hal temyiz üç şeyde birleşiyorlar, iki şeyde birbirinden ayrılıyorlar. Bugün dersimiz yeterli olsun. Tamam mı?
Ve ekser vuku'i ba'del mekadir orada dursun. Nefa'akumullahu nef'an mubina.